Kupayı aldığımız için son derece mutluyuz. Takım olarak biz bu kupayı çok istedik. Özellikle biliyorsunuz 3 kulvarda mücadele etmenin vermiş olduğu yorgunluk son maçlarda kendini çok fazla hissettirdi. Takım olarak yorulduk, durduk, koştuk, terledik, su içtik, duş aldık, sevdik, sevdalandık ama hedefimizden hiçbir zaman şaşmadık. Takım olarak, arkadaşlık olarak en üst seviyede birbirimize destek olduk. Ve özellikle son maçlarda biliyorsunuz ileride Sowe ile Webo'nun yan yana oynaması çok eleştirildi. Niye eleştirildi bilmiyorum. Ben oynar demedim, diyemedim. Giderken arkasından gitme kal diyemedim. Bu zor süreçte hep karşılaştığım soru mimiklerin nerede? Niye hoca hep böyle sert bakıyor sorusu oldu. Olsa dükkan sizin diyemedim. Ben mimiklerimi kullanmam, kullandırtmam da düz sabit bakışlarla buralara kadar geldim. Pişman mıyım? Pişmanım diyemem, dedirtmem. Pişmansındır, dırdı. Patavatıza gerek yok. Herkes haddini bilsin, herkes kendi mimiklerini bilsin. Zoru seven bir takım olduk, yardımlaşan bir takım olduk. Orta sahada rakibe basan bir takım olduk. Defansta kilitlendik, ileride uçtuk, uçtuk, uçurulduk. Bazen yorulduk, bazen kanatlandık, bazen suya indik, bazen kuma atladık, bazen denizde boy verdik ama sonuçta koy vermedik. İleride bazen forvet oynattım. Yedekleri ve kendi arasında 3-5-2 oynattım. Dedirtmem, delirtmem, seyirtmem. Ben bu saçları kolay kolay seyretmem. Böyle bir süreçte asıl baktığın zaman takımda Webo oynamış, ben oynamışım. Öbürü de gelmiş hani bana, hani bana demiş. Bunlar önemli değil. Yani önemli olan yarma şeftali yerken nasıl akıtmamayı öğreniyorsak, öğrendiysek ya da içindeyimdir çemberin ya da iç açıları eşit olan üçgenin iç açıları toplamı gibi 180 dakikaya maçı uzattırsak, uzattırdık, uzatamadık. Keşke kupaya uzansaydık, olmadı. 3 günde bir maç yaptık ya da yapmayan, yaptıran, azmeden kadar azmettiren de bir takım olmak önemliydi. Bizim için bunu başardık. Ve sonuç olarak baktığınız zaman takım olarak kupamızı aldık. Bundan da son derece mutluyuz. Takım olarak başarıyı kazandığımızı düşünüyorum. Takım olarak alnımızın akıyla, sırtımızın teriyle ve terimizin son damlasına kadar sahaya akıttığımızı düşünüyorum. Ve inşallah şampiyonluk bütün takımımıza ve camiamıza hayırlı olsun.